Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz mouse ve klavye gerçekten efsane iki ürün. Logitech G502 X Plus mouse'umuz, klavyemizde Logitech G915 X Lightspeed TKL. Hemen bu efsane iki ürünü anlatmaya başlıyorum. İlk olarak mouse'tan başlamak istiyorum. G502 serisi zaten biliniyor. Yani oyuncuların hayal ürünlerinden biridir gerçekten. Sevilen, kendini kanıtlamış bir mouse serisi. G502 X Plus da bu ailenin en son sürümü. Hem tasarımıyla, dizaynıyla, ergonomisiyle, hem oyuncular için sunduğu ekstra özelliklerle hem de performansıyla gerçekten dikkat çeken bir mouse. Şöyle bir tasarımıyla başlayayım. Öncelikle ağırlığı 106 gram. Tasarımı bu arada gerçekten çok güzel. Masada çok iyi duruyor. Özellikle LED'lerin konumlandırıldığı o boşluk çok güzel duruyor. Tabii elinizi koyduğunuzda kapanıyor ama aradan da bir görünmüyor değil hani şuradan. Ama masada durması, bu şekilde hoş bir görüntü sağlaması gerçekten güzel. Sağlı sollu kauçukta bir yapısı var. Şu köşeleri kauçuk yapmışlar. Bunlar elde daha konforlu durmasını sağlıyor. Alt tarafında açma kapama tuşu var. Bir de şurada bir bölüm var. Buraya alıcısını koyabiliyorsunuz buraya. Ön tarafta da şarj portu var. Kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi tabii kişiselleştirilebilir tuş burada önemli. Üzerimde tam 13 adet programlanabilir tuş var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Birazdan değineceğim programlanabilir kısmına ama burada yüksek teknoloji de var. Mesela ya tuş dediğiniz şey aslında iki tane kablonun birbirine değmesi, temasıdır. Yani iletkenliği sağlamasıdır. Logitech burada bambaşka bir şey yapıyor. Bu temas olayını, yani şu iki tuş aslında Light Force Hybrid anahtar. Light Force, yani böyle bir temas söz konusu değil burada. Tam tersi bir lazer ışığı var ve siz tuşa bastığınızda o lazer ışığını kesiyorsunuz ve komutu bu şekilde iletiyorsunuz. Düşündüğünüz zaman bu yüksek mühendislik ürünü. Yani komutu ışık hızında iletmiş oluyorsunuz. Bir de aslında mekanikten de biraz uzaklaşmış oluyorsunuz. Belki bu uzun ömürlülük açısından da daha iyi olabilir. Tabii uzun yıllar henüz yeni bir mouse kullanılmadı ama büyük ihtimalle ona da etkisi olacaktır. Tuşların hepsini basma hissi çok güzel. Scroll'a da değinmek istiyorum. Scroll'un iki farklı modu var. İsterseniz hızlı bir şekilde tek tıkla kaydırabiliyorsunuz. Hemen üstündeki tuşa bastığınızda da, ki onun da sesi çok güzel. Böyle bir mekanik klavye tuş sesi gibi. Buna bastığınızda da artık tıkır tıkır oluyor. Daha atlatarak kullanabiliyorsunuz. Hemen arkasındaki tuş da DPI tuşu. Buradan DPI profillerini atayabiliyorsunuz aynı zamanda. Bastığınız zaman değiştirebiliyorsunuz. Şimdi 8 ledli bir sistem var. Burayı tabii ki istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Yine G-Hub yazılımı üzerinden Lightsync özelliğini, yani bu RGB ledleri kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hız ve performans olarak bağlantı da önemli. Burada Logitech kendi geliştirdiği sistemleri kullanıyor. Lightspeed kablosuz bağlantı teknolojisini kullanıyor. Bir önceki nesile göre 68 kat daha hızlandırmışlar. Yani bir Bluetooth, sıradan bir Bluetooth bağlantısı gibi çalışmıyor. Özel bir protokolle beraber yüksek hızlı aktarım sağlayabiliyor. Dolayısıyla zaten burada bizim için önemli olan performans. Size en üst seviye performansı bu şekilde sunuyor. Bir de mouse'larda tabii DPI konusu önemli. Bu mouse 100 DPI ile 25.600 DPI arasında size seçenek sunuyor. Şimdi şurada sol tarafta bir DPI shift tuşu var. Bu tuş çok önemli arkadaşlar. Ki önemli ki herhalde Logitech bu tuşu bayağı kişiselleştirilebilir tasarlamış. Yani uzaklığını parmağınızın boyutuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu tuş da şöyle bir imkan tanıyor size. Şimdi DPI ayarını standart ayarladınız, oyun oynuyorsunuz ama bazen nişan almanız gerektiğinde oyun böyle hassaslaşır. O tuşa bastığınız zaman anlık olarak DPI'yi düşürebiliyorsunuz. Yani oyun sizin için mouse'u hassaslaştırdığında siz mouse'un hassaslığını buradan sadece basarak düşürebiliyorsunuz. Bu işte oyuncular için tasarlandığı zaman böyle detaylar oluyor. GTA'da bir bölüm vardı, aklıma o geldi. Mouse'u çok zor kontrol edebilmiştim. Böyle arabanın üstündesin. Tam orada buna bastığın zaman işte mouse'u daha kolay kontrol edebilir hale geliyorsun. Böyle güzel detayları var. Sensörü de Hero 25K sensör. Çok iyi çalışıyor. Yani masada ya da mousepad'de zaten çok iyi çalıştı ama yine performans olarak gayet üst seviyede. Şimdi bu mouse'un tamamlayıcı ürünü olarak da size klavyeyi anlatmak istiyorum. G915X Lightspeed TKL klavyemiz. İkisinin birbirinde ortak özellikleri var. Bunlardan birisi Lightsync teknolojisi. Üzerindeki LED aydınlatma teknolojisi aynı. Aynı zamanda Lightspeed teknolojisi, bağlantı teknolojisi de aynı. Aynı teknolojiyi kullandıkları için bilgisayarınızda sadece tek bir soketle de tek bir alıcı kullanarak, yani tek bir alıcıyı ortak kullanabiliyorsunuz bu iki cihaz arasında. Kullanarak da çözebilirsiniz. Böylece bilgisayarınızdaki USB portlardan birisini azaltmış olursunuz. Tabii bu klavyenin de enteresan özellikleri var ama tasarımı çok hoşuma gitti. Fırçalanmış bir alüminyum üzerine tuşları koymuşlar. Beyazı gerçekten çok iyi duruyor. Sağ üst köşede bir tekerlek var. Bu şu anda ses açma kapamaya ayarlı. Ağırlığı da 860 gram. Bu arada Lightspeed dedim ama Bluetooth olarak da kullanabilirsiniz herhangi bir cihazla, alıcı olmadan. Aynı zamanda kabloyla da kullanabilirsiniz ama Lightspeed zaten bence en iyi seçenek. Klavyeyi aşağısındaki ayaklar sayesinde biraz yükseltebiliyorsunuz, yine konfor için önemli bir detay. Şimdi bu mekanik bir klavye ve gerçekten sesi çok güzel. Tuşların basma hissi de çok güzel. Hemen size bir dinletmek istiyorum. Tuşların toplam mesafesi 3.2 mm, işlem mesafesi 1.2 mm. Yazı yazarken çok iyi. Oyun oynarken zaten çok iyi. O sesi falan, yani biraz da böyle klavyeye alıştığınızda akıyorsunuz gerçekten. Farklı da bir keyfi var mekanik klavyelerin ama çok güzel, modern bir hissiyatı da var. Tasarımı da öyle bu arada. Biraz retro duruyor ama ışıkların seçimi, yumuşaklığı gerçekten modern de bir klavye. Böyle retro modern çok gerçekten tatlı duruyor. Üzerindeki işlev tuşlarına 15 tane işlev atayabiliyorsunuz. Key kontrol özelliği sayesinde. Yine G-Hub üzerinden bu tuşların hepsini kişiselleştirebiliyorsunuz. Hatta burada Game Mode tuşu var. Game Mode'a bastığınız zaman yanlışlıkla basabileceğiniz tuşları eleyebiliyorsunuz. Yani o tuşları devre dışı bırakabiliyorsunuz. Bu tarz özellikleri de var. Aydınlatmayı yine buradan klavye üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Multimedya tuşlarını da konumlandırmışlar. Bu tarz ürünleri aslında anlatmak böyle etkiyi yaratmıyor. Kullanmak daha önemli. O tuşların basma hissi, yani kullandığınızda anlıyorsunuz. Bu önemli yani bir yerde denk gelirseniz mutlaka deneyimleyin. Şarj konusu da önemli. Bu klavyenin şarjı full klavyenin aydınlatmasını açık kullanırsanız 40 saat. %50'ye düşürürseniz 100 saat. Ben aydınlatma istemiyorum, kapalı da kullanırım diyorsanız 1000 saat şarjı gidiyor arkadaşlar. Mouse'un şarjı da ışıksız kullandığınızda maksimum şarjı da 130 saat civarında. Bu arada bu mouse'u aslında Hiç şarj etmeden de kullanabilirsiniz. Logitech'in Power Play kablosuz şarj ünitesi var. Onu aldığınız zaman o ya bir mousepad gibi, onun üzerinde kullandığınız zaman şarj etmenize de gerek kalmıyor. Evet, genel olarak masada duruşlarıyla efsanevi ürünler. Ben ürünlerin linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.